Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Roblox'ta e, World Zero oynayacağız. Yani bu oyunda e, arkadaşlar böyle karakterler seçip savaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Ve gene okul kankim yanımda. Kanki ne haber?
İyidir. Merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm. Şimdi body.
Aleykümselam.
Arkadaşlar böyle ayarlayabiliyorsunuz. Ben yüksekliği şöyle. Ya maskul ne diyelim? Bros.
Arkadaşlar şimdi videonun ortasında söylemeyelim. Kanala, kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet. Tamam, şimdi şöyle. Hair color. O da sarı olsun. Şöyle. Hairstyle. Şöyle olsun. Şöyle olsun. Tamam, mouse. Az. Şöyle olsun. Skin color. Ee, tamam şöyle done. Done diyelim. Object diyelim. Tamam, oluştu. Ee, Fox diyeceğim ya. Object.
Ben Inosuke yaptım.
Tamam. Play dedim. World bir yükleniyor kanka şu an. Ben de. Neredesin sen?
Ben girişteyim.
Girişte derken. E dur, bende yükleniyor şu an. Hop geldim. Şimdi Q'da saldırma özellikleri var.
Nerede? Bir dakika. Neredesin sen? Ben seni bulayım bir ilk önce. Şu sen misin?
Hı hı.
Yok değil lan.
Ee, geber.
Nerede?
Ee, kanka ben e, başlangıç yerindeyim. Yılan kesiyorum.
Tamam bekle geliyorum.
Bu musun lan sen yoksa? Yok. Bu sen değilsin, başka birisin.
Yok.
Bu.
Sen fight dövüşüyor musun?
Ee, efendim?
Sen neredesin? Ben şu...
Kanka şu teleport yeri var ya, oradayım ben.
Allah Allah. Neredesin sen ya?
Olduğun yerde bir dur.
Şey Duegons'a gel.
D- Dungeons mı?
Ya Duegons işte anla.
Tamam dur. Ee, ışınlanma yerinden mi?
Ya Duegons işte anladın mı?
Kanka bende Dragons gözükmüyor.
What?
Poison Cobra. Şunu da bir keselim.
Teleport yerine geliyorum bir dakika.
Geber lan. Tamam, ana dünyaya gelsene sen be. Ve ölü. Ee, öldüm.
World birdeyim ben şu an.
Ben de World birdeyim.
Bir dakika.
Kanka şey kesiyorum. Yılan.
Geber! Geberdi hakikaten.
Bir dakika. Acaba sen başka taraftan doğmuş olabilir misin?
Ee, galiba.
Bir dakika server'a bir bakayım. Acaba serverda var mısın?
Aa, ne oluyor lan?
Evet varsın, gözüküyorsun.
Bende de sen gözüküyorsun kanka.
Bir dakika. Seninkisi şey sarı saçlıydı değil mi?
Kanka sarı saçlı evet.
Bir dakika gördüm sanırım. Adın ne ki senin? Pabzaf mı?
Kanka hep aynı zaten. İki kobra da alınca sinir oluyorum.
Allah Allah neredesin? Sarı saçlıydın değil mi sen?
Evet. Kanka sarı kaşlı kız gibi böyle.
Sarı saçlı mı?
Sarı saçlı saçlı. E, siyah e, kırmızı gözlü.
Evet.
Elinde bir tane asa olan biri.
Büyücü müsün?
Hehe. Büyücüyü seçtim ben.
Bir dakika bakayım bakayım. Bu sen misin?
Birini alan.
Hayır. Bu sen misin? Hayır. Bulamıyorum.
Geber lanet olası kobra. E, lan canım gebermiş. Ee, şimdi K'ye basınca bunlar var. Ondan sonra U'ya basınca bunlar var. Defeat the e, start diyelim. Allah. Kanka Dungeon birde bire gelsene sen.
He?
Dungeon birde bire gelsene.
Bir de bir bakayım ge o aynı anda ge aynı şeye giremiyoruz biz.
Ha, tamam yüklendi.
Bir dakika. Bir şey soracağım.
dört, üç, iki, bir. Oo.
Ben bir çıkıp tekrar ben bir çıkıp tekrar gireceğim. Bakayım olabilir bulabilir miyim?
Tamam. Oyundan mı?
Hı. Aynen. Ama çok güzel. Ben bayağı geliştim.
Hakikaten mi?
Hakikaten. Sen bir dakika. Sen doğar doğmaz Dragons bire mi girdin?
Evet. Dragons bire girdim.
Doğar doğmaz.
Yok yok şimdi girdim.
Ben World birdeyim.
Tamam Dungeons birde bire gel. Aynı server.
Giremiyoruz ki.
Ha doğru.
Bir dakika bakayım yine de. Dragons birde bir.
Ere. Üf, her butona tıkladım artık.
Kabaklarıma bak diyor. Bana yardım etmen falan lazım diyor da boş ver. Görüşürüz. Tamam, beş beş yaratık kalmış sadece. K R Ü E E E R E bir. O saldır oğlum. Oha! İyi ki tilkiyi seçmişim ha. Kanka çok iyi.
Şey
Tilki çok iyi ısırıyor yalnız.
ben bizon seçtim ha.
C artı Q E. E artık her neyse. Geber. Öh. Bir dakika dur.
Şu an hayvanım adı hayvanın adı
Tam. E, dur dur dur. Öldüm la. Eh, geber. Tamam. Collect the kabak. Kabak tohumlan diyor.
şeyde misin?
Efendim? E, ben kanka sonlara doğru geldim.
Neredesin?
Biraz. E R E bir.
Öldün mü?
Tamam. Oo, donatla şey geldi abi. Bir sürü şey geldi. Geber senin lanet olası kuş. Kartal artık her neyse. E R Q C I Artık her neyse. Artık her tuşa basıyorum şu an. E R bir I. Tamamdır.
Uh.
Son şurada abi.
Uh.
Tamam, köprü inşa etti, hemen G basıp geçelim. Öf be. Şunlara saldırmadan da gidebiliyor muyum? Evet. Yo. Gidemiyormuş. Yani öyle bir uyanıklık gelseydi çok iyi olacaktı da. C E R bir.
Beni kesiyor yay, beni kesiyor yay, beni kesiyor yay.
E, heh, bir tane şu kalmış. Geber. Aa, E. Heh, geberdi sonunda. It looks.
Bitti mi?
Üf be, bir saattir bitmedi.
Bitti mi?
Lan daha dur, köprüden <laughs> geçiyorum daha. Şu dağdan.
Bir şey soruyor.
Allah, kabak bosuna geldik. Abi kabak bosuna geldik. Kabak bosuna.
Bir şey soruyor. Arkadan sesler geliyor mu, bağırış sesleri?
Evet.
<laughs>
Yani ben video çekerken kapatıyorum ama o sesleri. Ben onları editte hepsini kesiyorum kanka.
Editliyor musun sen?
Kanka niye editlenmeyeyim? Ben YouTuber'ım. YouTuber'lar
Editlemeyi bilmiyordun diyordun.
kanka. Aa, Dungeon cleared diyor.
Tamam iyi gel.
Yay.
Bekliyorum seni.
Dur dur çıkıyorum. Şu altını seçtim. Geber. Ha, açıldı. Oh, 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 oh! Level üç.
Ne çıktı?
Level üç e, büyü asası çıktı.
Bana level on çıktı.
Oha, oha, oha. Neyse, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı ve bildirim zilini çalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek, görüşmek üzere. Bay bay.